Korkularını dönüştür, tutunduklarını bırak ve özgürleş. Yani sevgili, hey sen bir mucizesin diye sesleniyorum. Sevgili dostumuz, hocamız Recep Özer, yeni çıkarttığı kitap, Türkiye'de ilk interaktif kitap, kişisel gelişim kitabı, ilk interaktif kişisel gelişim kitabı. Dün de imza günü vardı. Evet. Ve bu bölümden okuyacağım size. Çünkü herkes çok korkuyor ya bir şeylerden. Hadi. Evet, hadi bakalım. Diyor ki, şöyle göstererek okuyayım. Nereden okuduğumu görün. Evet, korkularınız en güçlü arzularınızdır. Korkularını dönüştür, tutunduklarını bırak ve özgürleş. Mucizevi Can, kitap boyunca birçok yerde demişti ki, biz hangi frekanstan yayın yaparsak o frekanstaki kişileri ve olayları hayatımıza çekeriz. Yani korku frekansından yayın yapıyorsak korktuklarımızı hayatımıza çekeriz. Şöyle düşün, köpek korkusu olan birisini her yerde köpek bulur. O kişi arkadaşlarıyla beraberdir ama köpek arkadaşlarına değil o kişiye gelir. Başınıza geldi değil mi? Neyden korkuyorsanız onun, kediden korkanı kedi bulur, köpekten korkanı köpek bulur. Neden? Çünkü köpek kişideki korku frekansını almıştır, hissetmiştir ve ona çekilmiştir. Köpek korkunun kokusunu alır. Aynı durum diğer hayvanlar için de geçerlidir. Ve yine aynı durum tüm korkularımız için de geçerlidir. Biz bir şeyden korktuğumuzda o konuya dair çok güçlü frekans yayarız ve yaydığımız frekanstan dolayı sonuçta korktuğumuz her şey bir şekilde başımıza gelir. Sistem yine bizden bize işliyor farkındaysan. Şu kişiyi görmek istemiyorum dedikçe görürüz. Bu da başınıza geldi mi? Şu kişiyi görmek istemiyorum dedikçe görürüz. Benim pirinçten çubuklarım var. Bu çubuklarla kişilerin aura alanlarının genişliğini ölçebiliyoruz. Bir eğitimde deney yapmıştık ve karşımdaki teta beyin dalgasındayken aurasının genişliğini ölçmüştüm. Her yöne doğru yaklaşık 20 metre civarıydı. Bu birçoğumuz için böyledir. Muhteşemdir. Teta beyin dalgasında aura alanımız çok genişler. En güçlüsü 2 metre kadar birisi alanınıza girdiyse kesinlikle kesinlikle, ama daha da 20 metre.
Teta beyin dalgasında aura alanımız çok genişler. Sonra o kişiye demiştim ki haydi korktuğun bir şey düşün. Tekrar aura alanını ölçtüğümde 20 metrelik aura yarım metreye düşmüştü. Bu da benim için inanılmaz bir farkındalık olmuştu. Yani korktuğumuzda, korkuya kapıldığımızda aura alanımız inanılmaz daralıyor ve küçülüyor. Yani etki edebileceğimiz alanı biz korkularımızla, tabii ki biz aynı alanda çalışan meslektaşlar olarak birbirimizin ne dediğini daha iyi anlayıp anlatabiliyoruz ya. Biraz daha açarak anlatayım. Burada yeterince açılmış, o manada değil, yeterince çok güzel yazmış. Gerçekten burası önemli, vurgulamak manasında diyorum, vurguluyorum. Sıkışmışlık, daralmışlık hissinde biz korku duygusuyla kendi kendimizi daraltıyoruz. Oysa ki teta frekansı dediğimiz işte o rahatlama, gevşeme, daha çok uyumadan önce yakaladığımız o birkaç saniye ve bilinçli olarak meditasyona oturduğumuz zaman nefeslerimizi takip ettiğimizde, düşüncelerimizi dinginleştirmek için kendimizi saldığımızda işte o alanı genişletmeye başlıyoruz. Yani bilinçli olarak düşüncelerimizi yeniden seçip yapılandırdığımızda ve kendi kendimizi içeriden telkin ederek genişlememize izin verdiğimizde o daralan alan genişlemeye başlıyor. Hey Sen Bir Mucizesin kitabın adı. Evet. Türkiye'deki ilk interaktif kişisel gelişim kitabı Recep Özer dostumuz, meslektaşımız. Aura yani enerji alanının ne kadar genişse enerjiyi, yaşamı yönetirsin. Eğer şimdi bu söylediğimde bunu fark edersen, bunu genişletmek için hangi yöntem, teknik varsa hayatına sokmak için ve aynı zamanda hemen fark edip korkularını dönüştürmek üzerine çalışmalar yapabilirsin. Korkularını neyle dönüştüreceksin? Yani aile dizimi alanı çok kıymetlidir bu çalışmaları yapabilmek için. Neden korkuyorsan, daha geçen gün Antalya'da kedi korkusu çalıştık. Başka bir yerde köpek korkusu çalıştık. Başka bir yerde uçma korkusu çalıştık. Başka bir yerde sevdiklerini kaybetme korkusu. Korkularımızdan özgürleşmemiz gerekiyor. Korku. Annemizden korkuyoruz, babamızdan korkuyoruz. Kocamızdan korkuyoruz, karımızdan korkuyoruz. Korkuyoruz da korkuyoruz. Korkmuyoruz, iptal ediyorum. Yani bunu fark etmeniz için üstüne basarak bu kadar Korkularının seni yönetmesine izin verme. Verme. Korkuları yenebilmen için en iyi yöntem bütün korkularını listele. Otur şimdi bugün bu açıldı. Rastgele bir sayfa açtım. Çünkü bu kitabı böyle çalışmayı düşünüyorum. Hep böyle. Bu da çalışma kitaplarımızdan birisi olarak masamda duracak. Biliyorsunuz daha koçluk kitabıyla ilgili bitirmedik. Ona geleceğiz. Bölüm bölüm. Yani o gün neye akıyorsam onu paylaşıyorum sizinle. Böyle çok sistematik gitmiyorum. Ruhumla hareket ediyorum. Hani matematik insanı değilim. Benim ne hissettiğim, neyle uyumlandığım o gün önemli. Hı. Şimdi size akıtırken o duyguyu aktarmam için. Hı. Ve cesaret. Cesaretle ilgili sevgili Nilgün'den de bir şey paylaşacağım. Onun çok güzel. Nilgün Kural Dışı Yayınları'nın kurucusu, Türkiye'ye kişisel gelişim alanında ilk yazılı bilgileri getiren, bu konularda çalışmalar yapan, benim de geçmişteki, daha düşünün 16 yaşlarındaydım, 16, 17, 18 ne getirirse yalayıp yutuyordum o bilgileri. Hepsini. Hepsini deşifre etmiştim. Bütün kasetlerini, CD'lerini. Paylaşacağım sonra sizinle. Evet. Nerede kaldık? Korku. Korkunla yüzleş. En büyük korkunu yazar mısın şimdi buraya? En büyük korkun. Düşme anneme ait. Sevdiklerim. Peki. Evet bak. Düşme anneme ait cümlesi Müzeyyen'in yazdığı. Şimdi bana şunu söyletiyor. Gerçekten bu korku size mi ait? Hı? Sorun şimdi. Bu taşıdığım korku bana mı ait? Gerçekten bana mı ait? Gerçekten bana mı ait? Gerçekten bana mı ait? Bu korku bana mı ait? <coughs> Yaşlılıkta birilerine bağımlı olmak. Bak bundan korkuyorsun ya, işte oraya götürürsün kendini. Lütfen korkularımızla ilgili, gerçekten korkularla ilgili güzel bir meditasyon, korkularımızdan özgürleşmekle ilgili bir meditasyon koymam lazım buraya. Hı. Hatta şu anda kısa bir şey yapalım. Hadi, hadi. <sighs> Tam da yerindeyken içimden geldi, aktığı gibi. Ne geldiyse doğaçlama. Benimle beraber hazır mısın? Getir o korkunu gözünün önüne.
Ve şimdi o korkuna bak. Önce o korkunla yüzleş. O korkunla yüzleş. Önünde duruyor. Bütün o yazdığın, buraya yazdığın satırlar önünde duruyor. Korkuların önünde duruyor ve onlara bak. Ve şimdi şu korkumla, nokta nokta nokta, şu korkumla yüzleşmeyi ve cesaretle onunla yüzleşmeyi seçiyorum, yüzleşiyorum. Evet, şu anda korkumla birbirimize bakıyoruz. Ve korkumun adı şu, şu korkum, kaybetme korkum, terk edilme korkum, köpek korkum, kedi korkum, onunla yüz yüzeyim. Seni görüyorum. Evet, seni görüyorum. Bilmem ne korkum. Orayı sen doldur. Nokta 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 nokta. Kaybetme korkum, seni görüyorum. Kaybetme korkum, seni görüyorum. Seni görüyorum, seni yok saymıyorum. Evet, seni görüyorum. Seni yok saymıyorum. Ve şu andaki bilinç ve farkındalığımla seni gördüğüm gibi aynı şekilde seni dönüştürmeyi seçiyorum. Seni güvenle dönüştürmeyi seçiyorum. Seni güven duygusuyla, cesaretle dönüştürmeyi seçiyorum. Seni güvende olma hissiyle ve cesaret duygusuyla dönüştürmeyi seçiyorum. Böylesi daha iyi. Ben yaşamdayım ve güvendeyim. Bu korkuyu yarattım. Bu korku bana nereden geldiyse, evet. Öncelikle gerçekten bana mı ait? Şimdi bunu fark edeyim. Evet, vur kendine, vur. Bu korku gerçekten bana mı ait? Bu korkuyu ne zaman, nasıl edindim? Sor. Bu soruların cevapları geldikçe onları dönüştüreceğiz. Bu bana atalarımdan mı geliyor? Öyleyse içine bilinç ve farkındalık katarak bana ait olmayan atalarımdan aktarılmış olan bu korkuların içine bilinç ve farkındalık katarak, şifalandırarak kaynağına geri iade ediyorum. Evet, evet. Eğer atalarıma değil de gerçekten benim yaşadığım bir deneyime, doğduğum andan geldiğim yaşa kadar benim edindiğim bir deneyime aitse, bu deneyimi yaşadığım yeri, zamanı, mekanı, boyutları, frekansları şimdi andaki bilinç ve farkındalığımla yıkıp ve bu korkuların tekrar yeniden yaratımlarını da bilinç ve farkındalığımla iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Ben güvendeyim. Evet, bu korkuları eğer dışarıdan, başka insanların anlatımlarından, başka insanların deneyimlerini bana aktardıkları zaman aşırı derecede içselleştirip empati kurarak bana ait olmadıkları halde benim zannettiğim ve üstlendiğim, korkum edindiğim tüm zamanları, mekanları, boyutları, frekansları şimdi bilinç ve farkındalığımla yıkıp yeniden yaratımlarını da iptal ediyorum. Ben güvendeyim. Bunlar bana ait değil. Ben güvendeyim. Ben güvende olmayı seçiyorum. Evet, bütün korkularımı, bütün korkularımı, bütün korkularımı şimdi açılan bu şifa alanında serbest bırakıyorum. Şifalanması için serbest bırakıyorum. Korkularımdan soyunuyorum. Korkularımı Yaradan'a teslim ediyorum. Ben Yaradan'ın rahmeti ve koruması altındayım. Korkularımın tümünü, hayatta, yaşamda, bedenimde, varlığımda ne kadar korku bana tutunduysa, benim tutunduğum korkular varsa hepsini şimdi andaki bilinç ve farkındalığımla bunların bana ait olmadığını, sonradan yaratıldığını görüp kabul edip şimdi burada teslim ediyorum. Gerçekte iki tane korku vardır arkadaşlar. Gerçekte doğuştan getirdiğimiz iki doğal korku vardır. Bir ses korkusu, ani ses, bu çok doğaldır hepimiz için. Bir de düşme korkusu. Bunlar doğal, güdüsel, bizimle birlikte doğuştan. Diğer tüm bunun düşme ve ses dışındaki tüm korkular sonradan edindiğimiz korkulardır, üstlendiğimiz korkulardır. Ya da işte anne karnında epigenetik aktarım olarak aldığımız korkulardır. Hı. Ya aktarımdır ya bizim edindiğimiz. Doğal değildir. Doğal olmayan her şeyi yarattığımız tüm yerleri, zamanları, doğal olmayan tüm korkularımızı Şimdi bilinç ve farkındalığımızla yıkıyoruz ve yeniden yaratımlarını iptal ediyoruz. Ben güvende olmayı seçiyorum. Ben güvende olmayı seçiyorum. Güvendeyim, ben güvendeyim, ben güvendeyim, ben güvendeyim. Ah, bana yalnızca ışık gelebilir. Benden yalnızca ışık çıkar. Korunuyorum. Her şekilde, her zaman, her durumda, her mekanda, her boyutta, her frekansta korunduğumu biliyorum. Korkularımdan özgürleşmeyi seçtim ve bugün şimdi bunu gerçekleştiriyorum. Korkularımdan özgürleşmeyi seçtim. Korkularımdan özgürleşmeyi seçtim. Korkularımdan özgürleşmeyi seçtim. Timus bezine vur ve buradan da bütün burada birikmiş olan, şurana birikmiş olan endişe, kaygı, korku ne varsa, evet, endişe, kaygı, korku, tüm bunlardan, evet, şimdi bağrıma vurarak, evet, timus bezimdir o benim, bağrım, timus bezim. Evet, bağrıma vurarak özgürleşiyorum. Timus bezim aracılığıyla buraya vuruşlar yaparak biriktirmiş olduğum, geçmişten gelen, atalarımdan gelen, bilinçaltımın oluşturduğu ve başkalarından duyarak edindiğim tüm korkularımı şimdi burada serbest bırakıyorum ve kürek kemiklerime de vuruyorum. Hadi. Bu neydi? Bunu bilen biliyordur. EFT tekniği. Duygulardan arınma, özgürleşme, negatif duygulardan özgürleşme, arınma, dönüştürme çalışması için EFT çok iyidir. Bununla ilgili ilgileniyorsanız, hoşunuza gittiyse bu çalışma, bunun içinde binlerce var. Çok eski bir kitap bu. Baskısı hala var mı bilmiyorum. Kariyer Yayınlarından Duygusal Özgürlük Teknikleriyle Gizli Potansiyelinize Dokunun EFT. Şöyle görüntüsünü çekebilirsiniz. Ben de açılım yapan birisi olarak duygusal açılımlar yaptığım gibi yayında da konunun içinde konu açıyorum. Konunun içinde konu açıyorum. Farkında mısınız? Ha? Evet. Bu çok önemli. Yani iç içe Çok güzel bir şey bu. Lotus yaprakları gibi değil mi? Evet. Şimdi de yoş başladım. Kitabımıza devam edelim. Bak yazmışlar, hakarete uğramaktan korkuyorum, sevdiklerimi kaybetmek, asansörde kalmak, çocuklarımın, ben bütün bunları saydım şimdi. Hepsini serbest bırakıyoruz. Biz bugün cesuruz. Biz bugün cesuruz. Bütün korkularımızın üstüne gidebiliriz. Biz bugün cesuruz. Hiçbir şey bizi korkutamaz. Çünkü biz cesur olmayı seçtik bugün. Biz cesuruz. Şu bilgiyi bilmek bile bilgi özgürleştirir. Bilgi özgürleştirir. Eğer sen şimdi bu yayında doğal korkunun sadece sende olabilecek ve herkeste olabilecek ve olmasının da doğal olduğunu bildiğin şey ani seslere karşı korku. Hepimiz korkabiliriz. Bir şey patlar bilmem ne. Bir de düşme korkusu, düşüyorum hissi korkusu. Onun dışındaki söylediğin, yazdığın her şey sonradan edindiğin ve edindiğin gibi de bilinç ve farkındalığınla üzerine giderek çalışarak özgürleşebildiğin korkular. Anlaşıldı mı? Oh! Ah! Evet, kitabımıza devam edelim. Evet, Tesla elektrik ile uğraşırken, geliştirirken birçok testler yaparken elektrik çarpar, ölürüm demedi. Yani sonuçta geçmişin en iyi dahisi ve bilim insanı. Akar Yılmaz, aferin sana. Genç bir arkadaşımız olarak bayağı güzel bilgiler paylaşıyorsun. Tebrik ederim. Böyle okuyan, araştıran gençleri çok takdir ediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve devam ediyorum. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımıza. Sen değişince dünya değişir. İnteraktif Kişisel Gelişim kitabı. Sevgili Recep Özer dostumuzun, meslektaşımızın. Evet, demiş ki aura yani enerji alanın ne kadar genişse enerjiyi, yaşamı yönetirsin. Aura alanının ne kadar dar ve kapalıysa o kadar yönetilirsin. Kim tarafından yönetilirsin? Etrafındaki insanlar tarafından yönetilirsin. Enerjiler, negatif düşünce formları, tüm yaşam tarafından. Mucizevi can. Bir şey için aman olmasın, olursa benim için fena olur dedikçe aslında farkına varmadan o konu üzerine güçlü bir frekans yaydığımız için istemediğimiz şeyin gerçekleşmesine katkıda bulunmuş oluruz. Ayrıca korktukça bedenimize ciddi zararlar veriyoruz.
Bilim korku ve stres altında bedenimizdeki bütün sistemlerin ciddi zarar gördüğünü söylüyor. Hep doktora gidilen her konuda biliyorsunuz değil mi? Stresten uzak dur, stresten uzak dur. Korku, stres bunlar adamı hasta eder. Bunlardan özgürleşelim. Lütfen korkuları olan herkese en az bir kere korkuları için, korkularım için geldim deyip Zoom üzerinden veya yüz yüze gruplara katılarak aile dizimi grup çalışmalarına ya Zoom ya yüz yüze buna mutlaka katılmanızı öneriyorum. Bakalım. Mucizevi cam. Bir şey için devam ediyoruz. Hey sen bir mucizesin. Recep Özer'in yeni çıkan kitabından sayfasında, internette satışta sipariş verebilirsiniz oradan. Evet. Aman olmasın, olursa benim için fena olur dedikçe aslında farkında olmadan o konu üzerine güçlü bir frekans yaydığımız için istemediğimiz şeyin gerçekleşmesine katkıda bulunmuş oluruz. Ayrıca korktukça bedenimize ciddi zararlar veriyoruz. Bilim korku ve stres altında bedenimizdeki bütün sistemlerin ciddi zarar gördüğünü söylüyor. İbn Sina bir gözlem yapar. İki kuzuyu iki ayrı kafese koyar. Kuzular aynı yaşta, aynı kiloda, aynı cinstir ve aynı yemlerle beslenir. Tüm şartlar eşittir. Ancak yan kafeste bir kurt vardır ve kurdu yalnızca kuzulardan biri görebilmektedir. Aylar sonra kurdu gören kuzu huzursuz, zayıf, çelimsiz olduğundan ölür. Kurdu göremeyen diğer kuzu ise oldukça huzurlu olduğundan besili ve kiloludur. Bu gözlemde İbn Sina korkunun sağlık ve bünye üzerindeki olumlu ve olumsuz etkisini gözler önüne sermiştir. Mucizevi cam. Bir konuda baktın ki bağımlandın, korkuların ağır bastı, içinden o konuya dair hiçbir şey yapmak gelmiyor, diptesin, belki sabah kalkmak bile istemiyorsun bu korkuların yüzünden, o konuda her şey kötü gerçekleşecekmiş gibi geliyor sana. Olmazsa mahvolurum, öldüm, bittim diyorsun. Bil ki olan şey şu, içindeki ses, iç sesin, egon seni ablukaya aldı ve senin üzerindeki en büyük kozunu kullanıyor. Korkularını, yani yaşadığın durum bir illüzyon. Biz bu korku bağımlanma alanlarına özellikle ilişkilerimizde, işimizde olmak üzere sahip olduğumuz her şey için girebiliyoruz.
İlişkilerini düşün. Bugüne kadar yaşadıklarına bir göz gezdir. Genelde şu kişi hayatımda illaki olmalı, olmazsa ölürüm, biterim, mahvolurum dediğin ilişkilerde çok yüksek oranda bağımlılığın vardır. Ve ilişkide olduğun kişi sendeki bu enerji ve bağımlılığı algıladığı için frekansını buna göre bilinçli ve bilinçsiz kendiliğinden ayarlar. Hiç böyle düşünmüş müydün? Bak, onsuz yapamam dediğin herkesle ilgili, sonra onu kaybetmekle ilgili tıpkı köpeğin korkunu hissedip sana saldırması gibi onu kaybetmekten korktuğun herkes senin canını yakıyor mu? Hı? Hı? Kitap ismini tekrar sordunuz. Hey Sen Bir Mucizesin, Recep Özer sitesinden alabilirsiniz. Sayfasına girin. Web sitesine de girin. Oradan satın alabilirsiniz. İnternetten. Hadi bakalım. Şurada. Bu aslında basit bir enerji, pardon neredeydi? İlişkilerini düşün. Bugüne kadar yaşadıklarına bir göz gezdir. Genelde şu kişi hayatımda illaki olmalı, olmazsa ölürüm, biterim, mahvolurum dediğin ilişkilerde çok yüksek oranda bağımlılığın vardır. Ve ilişkide olduğun kişi sendeki bu enerji ve bağımlılığı algıladığı için frekansını buna göre bilinçli veya bilinçsiz kendiliğinden ayarlar. Senin için bilinçaltında nasıl olsa avucumun içinde ve bana karşı bağımlılığı var. Yani sizin çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz, onsuz yaşayamayacağınızı düşündüğünüz ve söylediğiniz kişilerin sizin bu sevginizi suistimal etmesi, istismar etmesi, sizin bu çaresizliğinizden faydalanması, sizi avucunun içinde görmesi, bu kötü bir şey arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Ya bunlardan özgürleşmek için aile dizimi yine bütün bu konuyla ilgili gelen kadın erkek kim varsa, sevdiği için kullanılan, duyguları sömürülen kim varsa onları özgürleştirme konusunda daha fazla çalışma yapıyorum, emin olun. Senin için bilinçaltında nasıl olsa avucumun içinde ve bana karşı bağımlılığı var. Beni zaten Tolere eder ve yaparsam ne yaparsam yapayım bir şekilde razı olur bakış açısıyla seninle birlikte olur. Seni çok umursamayabilir. Ona olan bağımlılığını kullanabilir. Bu aslında basit bir enerji yasasıdır. Çoğunlukla kişi bunun farkında bile olmayabilir. Bu bizim toplumumuzda kaçan kovalanır şeklinde yorumlanır. Biliyorsunuz değil mi? Aynı şekilde bir kişi sana bağımlandığında da sen ona bilinç altında bilerek ya da bilmeyerek bu kişi zaten benim avucumun içinde diyerek aynısını yapabilirsin. Tabii ki demiş danışanım. Bu kişi zaten benim avucumun içinde diyerek aynısını yapabilirsin. Evet, yani karşılıklı olabilir bu. Bugün burada sevgili Recep hocamızın çok ciddi emek vererek hazırladığı bu değerli kitapta web sitesinden satın alabilirsiniz. Korkularınız en güçlü arzularınızdır demiş Fatma Meryem Suna. Korkularını dönüştür, tutunduklarını bırak ve özgürleş.